Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü gündemimiz konut kredisi kampanyası. Yani gelecek olan, altını çiziyorum, gelecek olan muhtemel 1.20 konut kredisi kampanyasının şartları nedir? Ne zaman gelir? Faizi ne olur? Kimleri kapsar? Öncelikle bu konuyu seçmemizin sebebi malumunuz birçok arkadaş Twitter'dan özel mesaj yoluyla bu konuyla ilgili birçok soru soruyor. Şimdi bu durumda olan arkadaşlarımızın soru sormasını çok iyi anlıyorum. Çünkü faizler yüksek. Atıyorum adam daha öncesinde ev alacaktı, almadı, erteledi ya da işte başka bir problemler çıktı. Faizler yükseldi. Dolayısıyla evi alamadı. Evi alamadığı için iyice paniğe kapıldı. Fiyatlar o sıra yükseldi. Faizler iyice yükseldi ve evsiz kaldı. Dolayısıyla bunun çok sorulması aslında çok normal. Onun için garipsemiyorum. Bir bankacı olarak da belki en çok karşılaştığımız konu şubede konut kredisi ile ilgili sorudur. Özellikle son zamanlarda bu kampanya ile ilgili çok soru geliyor. Şimdi öncelikli sorumuz, bu kampanya ne zaman gelir? Şimdi kampanya uzun süredir konuşuluyor malumunuz. Seçimden önce başladı. Bir sonraki seçime kadar hala bununla ilgili çeşitli söylenti var. Ama benim naçizane düşüncem seçim öncesinde bununla ilgili bir düzenleme olacağı yönündedir. Ki zaten ekrana da bakarsanız Cevdet Yılmaz'ın, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın konuyla ilgili de Kasım ayında yapmış olduğu bir açıklama var. İlk ev alımında kredi erişimini sağlıyoruz. Ancak işte 2 ve 3'te zorluklar devam edecek şeklinde bir açıklaması var Cevdet Yılmaz'ın. Aslında sadece kampanyanın gelmesi de yeterli değil. Çünkü bir önceki kampanyada biliyorsunuz 0.69 yeni evim kampanyasında şartlar ağırdı. Dolayısıyla şartları sağlamanız gerekiyordu. Sizin bulunduğunuz yerde, yaşadığınız, ikamet ettiğiniz yerde o müteahhitin de bankayla anlaşması gerekiyordu. Şimdi böyle olunca şartlar çok ağır oldu. Müteahhite destek ödeyeceği için sonuçta müteahhit burada vergiden biraz daha kaçmakta zorlanacaktı. Dolayısıyla buradaki vergi yükünü de vatandaşa yükledi. Kapsamı zaten müşteri için dar olan kapsam müteahhitle ilgili böyle problemler çıkınca da iyice daraldı. Şimdi hangi evleri kapsar? Kesinlikle ikinci el evleri kapsayacağını düşünmüyorum. Muhtemelen hatta %99 sıfır evleri kapsayacak. Çünkü 0.69 kampanyasında da sadece sıfır evleri kapsamıştı. Yani burada amaç biraz daha açıkçası müteahhitin elindeki evleri eritmek, ekonomiye can vermek diyebiliriz. Peki diyelim ki kampanya çıktı. Kimleri kapsar? Şimdi öncelikle ev alacaksanız ilk eviniz olmalı. Yani üzerinize sizin veya eşinizin bir evi olmamalı. Hisseli bile olsa evi olmamalı. Hatta eğer anne babanızla yaşıyorsanız, ikametgahınız aynıysa Sizin adınıza veya onların adına da ev olmaması lazım. Tabii bunda şöyle bir durum yapılabilir. İşte annemle babayla yaşıyorum ama atıyorum babamın evi var, ikametgahımı başka bir yere taşırım. Tabii bunu ne zaman yapabilirsiniz? Eğer ailenizden herhangi bir üyeyle gelir birleşimi yapmayacaksanız. Çünkü gelir birleşimi yaptığınız zaman dolayısıyla ikametgahlarınızın da bir olması gerekiyor. Dediğim gibi ilk evini alacaklar için, yani ikinci ev, üçüncü ev düşünen arkadaşlar maalesef bu durumdan faydalanamayacaklar. Çünkü burada aslında amaç dar gelirliye, orta gelirliye konut sahibi olmalarını yardımcı olmak. Şimdi ikametgah süresi isteyebilir. Şimdi daha öncesinde çıkan yeni evim konut şeyinde, yeni evim konut kredisi kampanyasında şöyle demişti. Türkiye'yi bölgelere ayırmıştı. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. İstanbul, Ankara için herhangi bir ikametgah şartı istememişti. Ancak diğer bölgeler için minimum bir yıllık bir ikametgah şartı aramıştı. Yani siz atıyorum Bursa'da yaşıyorsunuz ama işte 3 ay önce Bursa'ya yerleştiniz, faydalanamamıştınız. Ama bu dediğim gibi yeni evim konut kampanyasındaydı. Yani bu kampanyada da aynısı olacak diye bir şart yok. Ve belli bir süre alım satım yasağı konulabilir. Yani diyebilir ki son bir yıl içinde ev almış veya satmış olmayacak. Ya da aldığı evi, atıyorum 0-1 ev aldınız, bu kampanyadan faydalandınız. Aldığı evi nedir işte 5 sene satmayacak diye bir şart da olabilir. Bakın bunların hepsi ihtimal. Yani sorduğunuz sorulara istinaden cevaplamaya çalıştım ben bunları. Ama dediğim gibi yönetmelik çıkmadan, mevzuat çıkmadan, önümüze gelip okumadan gazetelerden, işte haber kanallarından gördüğümüz hiçbir şey doğru değil. Her şey muhtemel senaryolar üzerine kurulu. Peki kredi tutarı ne olur? Malumunuz BDDK tarafından bununla ilgili düzenlemeler yapılmıştı. Ancak bunda ilave olarak bir şey değişiklik olur mu bilmiyorum. Yani diyebilir ki 2 milyona kadar olan evler, 3 milyona kadar olan evler ya da 5 milyona kadar olan evler bunu kullanabilir. Ya da şöyle bir şey yapabilir. Atıyorum 2 milyona kadar olan evlerde ekspertiz değerinin %80'ini 90'ını verir. İşte 3 milyonluk evlerde %70'ini verir. 5 milyonluk evlerde %50'sini verebilir. Özellikle verebilir diyorum. İhtimal bırakıyorum ki bu, tekrar ediyorum, muhtemel bir kampanyadan bahsediyoruz. Peki bir de vade konusuna değinecek olursak, normalde konut kredisinin vadeleri bildiğiniz gibi 120 ay, ancak bu kampanyada da yine bir önceki kampanyada olduğu gibi 180 ay olması bekleniyor. Çünkü neden? 120 ayda zaten çekebileceğiniz tutar çok makul değil. Yani 180 ayda öderseniz Daha fazla tutarı daha uzun vadeli ödeyeceksiniz. Belki daha fazla faiz ödeyeceksiniz ama tabii enflasyon var. Her şey değişebiliyor. Şartlar değişebiliyor. 2 sene zam alsanız belki taksit tutarınız kadar zam almış olacaksınız. Dolayısıyla beklentiler üzerine sizlerle bir video hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tamamen muhtemel bir senaryo üzerine. Buradaki hiçbir şeyi herhangi bir kaynaktan doğrulamadım. Sadece bir önceki kampanyaya göre sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.